İzleyicilerimiz. Vizyon bir boşluk 3929'dan bizlere ulaşmaya devam ediyorsunuz. Sizler bizlere ulaşmaya devam edin ve aynı zamanda da misafirimiz var. Bizler de ona bir hoş geldin diyelim sevgili izleyicilerimiz. Hadi bakalım.
Efendim herkese iyi günler dileklerimizi sunarak bugün yine şifa dağıtmak adına buradayız. İnanıyoruz ki pek çok kişiye yine şifa dağıtacağız. %100 bitki yağı kremi mukaddeste. Ama her şeyden önce Fatma ile Mehmetçik programından ben de Erdem Gençtürk herkese keyifli, güzel günler ama başta sağlık ve sıhhat, sonrasındaysa bol kazanç dileklerimizi sunarak başlıyoruz.
Ay yoruldum. Yoruldum ya ay. Yoruldum ya. O yüzden yavaş yavaş geldim ancak yetişebildim sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Ta nereden nereye geliyor?
Çok uzak bir mesafe.
Çok uzak.
Hakikaten çok uzak mesafe. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet değerli seyirciler, dedik ya şifa dağıtmak adına buradayız diye. Şimdi %100 bitki yağı kremimizle ilgili anlatacaklarımız, söyleyeceklerimiz ve güzel haberlerimiz de var elbet.
Bugün çok duygusal konuşuyorsun.
Öyle miyim? Bu nedense sizin programa böyle denk geliyor.
Evet böyle. Böyle yok biz kıpır kıpır bizi moddan düşürme. Böyle bu krem de böyle şahane bir şey olduğu için, ekran başındaki askerlerimiz gibi olduğu için o yüzden böyle biraz heyecanlı istiyorum yani.
Bu heyecanı veriyoruz ama bunu güzel konuşarak, anlaşılacak şekilde konuşarak yansıtmaya çalışıyorum.
Neyse ben bir şey demedim.
Ama arada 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 nabzımızı yükseltiriz, hiç problem değil.
Hadi.
Evet değerli seyirciler, dedim ya az önce müjdeli haberlerimiz de var. %100 bitki yağı kremimiz mukaddesle ilgili sizlere aktaracağımız, onları da söyleyeceğim. Ama önce her gün inanıyorum ki yeni yeni seyirciler aramıza katılıyor. Şu anda bizi pek çok Mehmetçik, Mehmetçik yakınları, aileleri seyrediyor. Hatta onun dışında pek çok insan bizi seyrediyor. İnanıyorum ki bugün, şu anda, şu dakikalarda bu programı seyreden herkese nasıl şifa dağıtacağız biliyor musunuz değerli seyirciler? Eğer bel fıtığınız varsa, boyun fıtığınız varsa, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, topuk dikeni ağrısı, bakın ona da iyi geldiğini öğrendik. Onun dışında sırt ağrısı, bacak ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, sinüzit ağrısı, migren ağrısı, kısaca ağrı tabir edebileceğimiz bütün bu rahatsızlıklardan kurtulmak için eğer maalesef sizde bu rahatsızlıklardan biri varsa, ama ülkemizin maalesef baş belası rahatsızlığı bel fıtığı, en başta konuşuyorum. Kurtulmak için bugün bizi iyi dinleyin, bize inanın, bize güvenin. Başka kanallarda, diğer kanallarda veya diğer başka yerlerde gördüğünüz bu ürünün benzeri, taklidi, muadili olan ürünlerden de sakının. Onlarla hiçbir ilgimiz, alakamız asla yok. %100 bitki yağı krem mukaddes sadece Vizyon Türk TV ekranında olduğu için güvenle ve şevkle anlatıyoruz sizlere. Bize inanacaksınız, güveneceksiniz. Bugün 0216 490 0090'ı arayacaksınız. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey içinde 69 TL'ye kapınıza gelecek.
Düzenli kullanacaksınız. Akşamları yatmadan önce ihtiyatlı olacaksınız. Sürerken de itidali elden bırakmayacaksınız. Ve masaj yaparak, yedirerek %100 bitki yağı kremimiz mukaddesi akşamları yatmadan önce, uykuya gitmeden önce kullanmak çok önemli. Bu şekilde de kullanınca yavaş yavaş bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmaya başlayacaksınız. 3 aşağı 5 yukarı ürünümüzle ilgili şöyle kısaca bir bilgi aktardık. Şimdi müjdeli haberler dedim. Değerli seyirciler, söyleyeyim.
Mesela nedir nedir?
Şimdi bu müjdeli haberler seyircilerimizle yaptığımız buluşmalarda ilgili olan haberler.
Acaba nedir nedir?
Buna ben çok seviniyorum. Efendim, buraya kadar gelip bizlerle tanışıp, hani ben hep diyorum ya tanıtımlarda, bu ürünü %100 bitki yağı kremimiz mukaddesi kullanın. İşte şu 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 rahatsızlıklara iyi geliyor ki az sonra yine isimlerini sayacağım. Kullanın, eğer faydasını görmezseniz de gelin söyleyin. Ama faydasını görüyorsanız da teşekkür etmek için gelin, sizlerle tanışalım, konuşalım diyorum ya. İşte bu son 1-2 gündür gerçekten belki 3-4 kişiyle rahat konuştum. Geldiniz, tanışmak için geldiniz. Ben inanmazdım normalde. Hiçbir kanaldan da bir şey almazdım. Ama size inanasım geldi. Hakikaten inandırıcı konuştunuz. Güvendik, aldık. Hem kendime hem de...
Yoksa parçalarlar seni vallahi benden demesi.
Hakikaten öyle. Hem kendime hem de anneme aldım diye geldi bir seyircimiz. Ve ne dedi biliyor musunuz değerli seyirciler? Hakikaten hep doğruları söylemeye çalışıyorum şu anda burada. Kalben konuşuyorum. İkinciyi daha kullandığımızda bile dedi, birinciden sonra etkisini gördük. İkinciyi kullandıktan sonra bel fıtığı problemi varmış annesinde, kendisinde de omuz ağrısı varmış. İkinci kullanımda dahi etkisini görmüşler. Bu rahatsızlıklarında, bu ağrılarında, sızılarında yavaş yavaş böyle bir iyiye doğru bir gidişat olduğunu söyledi. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Ben seyircilerimizin çoğunu buraya gelenlerle tanışıyorum. Buraya gelmeyenler dışarıda bazen bizimle konuşuyorlar, sohbet ediyoruz ama herkesle yeni yeni tanışıyoruz. Söylediklerimizin hepsi doğrudur değerli seyirciler. Bunda herhangi bir abartı, herhangi bir yanlış, herhangi bir yalan yok. Çünkü buraya her gün çok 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 seyircilerimiz geliyor. Biz bu konuda zaten bir yanlışa düşsek, yanlış bir şeyler söylesek bunun hesabını da vermek zorunda kalırız. Onun için burada doğruları söylediğimiz için bu örnekleri sizlere aktarıyorum ki sizler de eğer hani böyle bir kararsızsanız, hani alsam mı, almasam mı diye şöyle bir ikileme düşmüşseniz şayet, işte bu örneklerden yola çıkarak size de %100 bitki yağı kremimiz mukaddesi öneriyoruz. Değerli seyirciler, bir şey söyleyecek misin?
Yok.
<laughs> Bakınca
Daha söyleyecek söz bırakmıyorsun. Hepsini sen anlatıyorsun zaten güzel bir şekilde.
yok, varsa yorumun. Teşekkür ederim. Varsa yorumu alalım. Ben yine anlatacağım da.
Da yani yorumsuz. Ya söyleyecek söz gerçekten yok.
Yorumsuz.
Ben her gün de zaten söylüyorum. Yani yorum yapmaya da gerek yok. Ben alın kullanın diyorum. Çünkü biz ürünümüzün arkasındayız.
Evet. Şimdi değerli seyirciler, yine geçen de bir teyzemiz geldi. Ben teyzelerimizi çok seviyorum. Geliyorsunuz ya oraya, evladım nasılsın, iyi misin diye bizi gördüğünüz zaman yanımıza geliyorsunuz ya, ona da inanın ki çok seviniyorum. Teyzemizin de dizlerinde hani menisküs değil ama böyle menisküsten sonra olan bazı ağrılar olur, hani diz ağrıları. Genellikle bunu yaşayanlar bilir. O tarz bir ağrısı varmış ve inanın ki diz ağrısı için diyor 2 kere kullandım, benim de diyor dizlerimdeki ağrılar geçti diyor. Ben bunları duyduğum için bu son birkaç gündür bu heyecanla sizlere anlatmak istedim. Gerçekten altını keçeli kalemle çiziyorum. Bunları öyle atmasyon söylemiyorum. Bunlar yaşadığımız <coughs> gerçekten doğru olan şeyler. Şimdi Derman Ali Baba Safranbolu'da ailesiyle aromatik ve tıbbi bilimler mezunu torunu başta olmak üzere çalışanlarıyla birlikte Safranbolu'da Safranbolu'nun doğasından değerli seyirciler o şifalı bitkileri tanıyor, biliyor ve bu ürünü yani %100 bitki yağı kremi mukaddesi oradan toplamış olduğu şifalı bitkilerden hazırlıyor. Kazanlarda kaynatıyor, bembeyaz tülbentlerde süzüyor, kurutuyor ve görmüş kendisi ve inanın ki bunu en hijyenik şartlarda yapıyor değerli seyirciler.
Gördüm.
Bunun da altını çizmek istiyorum.
Gördüm.
Gördünüz ve fabrikasyon olmayan, herhangi bir kimyasal madde ihtiva etmeyen bu ürünü sizlere ulaştırmak için gecesini gündüzüne katıyorlar orada çalışanlarıyla beraber ve bu ürünü bize gönderiyor. Bizden başka hiçbir kanalda, hiçbir yerde bulamazsınız.
Kesinlikle.
Sırrını bize bile söylemiyor.
Aynen.
Sadece kendisi biliyor. Biz burada bu ürünü anlatabilmek adına burada bir köprü vazifesi görüyoruz.
Yani bitki yağları karışımı diyoruz ama hangi bitkileri içine koyduğunu da söylemiyor.
Söylemiyor değil mi?
Söylemiyor. Yani özel yerlerde yetişen özel bitkiler.
Ha.
Mesela bir sahildeki bitkiyle bir dağ diyelim, bir şeydeki bitkinin arasında dünya kadar fark var. Hem tadı lezzeti olarak hem yağ olarak bakımından.
Fark var.
Onları inceleyerek yapıyor zaten.
Şimdi o zaman şu örneği vermek istiyorum. Değerli seyirciler, dünyada en önemli şey sağlıktır. Sağlık elden bir kere gitti mi hakikaten feleğimizi şaşırırız. Tacımızı, tahtımızı, saraylarımızı unuturuz. Onun için sağlıklı olmak çok önemli ama bazen çeşitli sebeplerden dolayı sağlığımızı kaybettiğimizde hep böyle ne yapacağımızı şaşırır, çeşitli yollara müracaat etmeye bakarız. İşte bunlardan bir tanesi de şifalı bitkilerdir. Çok eski yıllarda da bu böyleydi, günümüzde yine böyle. İşte Allah insana akıl fikir vermiş ama maalesef herkes araştırmacı, kaşif aktar, Derman Ali Baba gibi olamıyor. O insanların arasından çıkıyor, bizlere şifa dağıtacak, aklını, fikrini kullanarak bu şifalı bitkileri araştırarak onları keşfediyor, buluyor. Onun için araştırmacı ve kaşif aktarımız diyoruz. Bizler adına, sizler adına böyle bir iyiliğe, böyle bir güzelliğe imza atıyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma. Bakın sinüzit ağrısı, migren ağrısı, topuk dikeni ağrısı, buna da iyi geldiğini nasıl öğrendim? Şimdi ben öncesinden topuk dikeni ağrısı demezdim. Fakat buraya gelen bir sanatçı konuğumuza ben önermiştim.
Evet.
Birkaç program sonra kendisi de burada buluştuk. Ama canlı yayında değil de bana kantinimize dedi ki, söylerim de bir ara, dedi ki bana, Ben de dedi topuk dikeni ağrısı vardı, size sormuştum dedi.
Merak ettim kimmiş?
Siz iyi gelir, kullanın sonra görüşelim demiştiniz ya dedi. Evet dedim, kullandım, gerçekten, gerçekten iyi geldiğini söyledi.
Aa, tamam.
Ben de onun adına, onun düşüncelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Demek ki topuk dikeni ağrısı da varsa bu ağrıda da güvenle, inanarak da kullanabilirsiniz. Bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, omuz ağrısı.
Baş ağrısında bile dedi.
İşte onun için sinüzit ağrısı, migren ağrısı diyoruz. Değerli seyirciler, ürünümüz
Ay ben onun için dediğini bilmiyordum.
öyle mi?
Evet. <laughs>
Ya biz şimdi tabii bilgileri aldıkça burada hemen taze taze aktarmaya çalışıyoruz tüm seyircilerimiz.
Ay ben konuşmayacağım dedim. Yok konuştum yine bozdu beni. Neyse.
Yok yok, bir şey değil mi, konuşabilirsiniz. Biz bilgilerimizi aldıkça aktarıyoruz diyoruz taze taze. Yani gelen her bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı olduğunu da söylemek istiyoruz ürünümüzün.
Evet.
Bakın değerli seyirciler, ürün fabrikasyon olmadığı için, hani az önce de söyledim, kimyasal ihtiva etmediğinden dolayı bitkisel, %100 bitkiseldir. Güvenle kullanabilirsiniz ve kullanımıyla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Rahatsızlık olan bölge vücudunuzun neresindeyse orayı sabunlu sıcak suyla iyice güzelce bir yıkayacaksınız.
Gözenekler açılsın.
Açılacak. Eğer yıkayamıyorsanız sabunlu sıcak bir bezle şöyle güzelce bir sileceksiniz. Derinin gözenekleri açıldıktan sonra üründen bir parça alıyorsunuz. Rahatsızlığın olduğu bölgeye sürüyorsunuz. Örselemeden masaj yapa yapa yedire yedire kremimiz %100 bitki yağı kremi mukaddesi sürüyorsunuz değerli seyirciler. Sonrasında 5 ila 15 dakika bekledikten sonra ikinci kez bir daha tatbik ediyorsunuz. Yine şöyle güzel bir masaj yaptıktan sonra orayı temiz bir bez yardımıyla, havlu yardımıyla, tülbent yardımıyla bağlıyorsunuz. Yani sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz. Akşamları yatmadan önce düzenli bu şekilde kullandığınız takdirde bu rahatsızlıklarınızdan gün geçtikçe kurtulmaya başlıyorsunuz. Ama ürünü ben hemen rahatsızlığıma iyi geldi diye bir iki kullanımdan sonra rafa kaldırmıyorsunuz değerli seyirciler. Ürün bitene kadar düzenli olarak kullanmak, bunu alışkanlık haline getirmek çok önemli. Bunu da söylemek istiyorum. 0216 490 0090 çağrı merkezimizin telefon numarası. 0216 490 0090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Arıyorsunuz, açık adresinizi yazdırıyorsunuz arkadaşlara. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye kapınızda oluyor. Başka da hiçbir para ödemiyorsunuz. Söyleyeceklerimiz tabii tanıtımımızın sonuna geldik ama hani yine sormak istiyorum nazik birisi olarak. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ay çok naziksiniz.
Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ediyorum bu nazikliğiniz için.
Yok mu?
Söyleyecek söz kalmadı çünkü hepsini siz güzel bir şekilde anlattınız.
Sizin de katkılarınızdan dolayı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Evet değerli seyirciler, tanıtımımızın sonunda hemen şu duygularımı, düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Nereye gittiğini bilen insana yol vermek için dünya durup kenara çekilir ve ona yol verir değerli seyirciler.
Ama şunu da eklemeliyim ki gideceği limanı bilmeyene hiçbir rüzgardan da hayır gelmez. Onun için hayatta her zaman bir hedefiniz, bir idealiniz olmalı ve o hedefe, o ideale ulaşmak için yürekten inanarak yavaş yavaş ve emin adımlarla ilerlemelisiniz. Bu hem sizin kendi adınıza hem insanlık adına hayırlı, güzel bir hedef olmalı ki Allah da yardımcınız olsun. Bir hedefinizde bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, romatizma, topuk dikeni ağrısı, sinüzit ağrısı, migren ağrısı, kısaca ağrı tabir ettiğimiz bu rahatsızlıklardan kurtulmaksa eğer bir hedefinizde, işte size %100 bitki yağı kremi mukaddes diyoruz.
Amin.
0216 490 0090, kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye acil şifalar diliyorum. Bu rahatsızlıkları olanlar varsa herkese keyifli güzel günler, size de iyi programlar.
Çok teşekkür ediyoruz Erdem Bey'e.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Sağlıklı yaşam köşemizden de bugünlük bu kadar. 216 490 0090 sevgili izleyicilerimiz, 0216 490 0090 numara telefonlardan ulaşabilirsiniz. Pişman olmayacaksınız. Efendim bu arada bize vizyon yazıp bir boş